Ayıpsa ayıp Seyran ya. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Gelmiyorum tabii ki. Gelmiyorum Ferit. Ya her seferinde beni düşürdüğün şu duruma bak ya. İnanamıyorum sana, utanmadan soruyorsun bir de geliyor musun gelmiyor musun diye. Sen beni burada bırakıp gerçekten Pelin'in yanına mı gideceksin Ferit?
Aynen öyle yapacağım. Bak. Sıkıyorsun öyle.
Hayır, ben bu kızı daha çok sevdim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız ve sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in YalıÇapkını setinden kamera arkası muhteşem görüntülerini getirdim. Sevilen oyuncularımızdan yepyeni eğlenceli ve kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor. Birlikte kamera arkasında eğlenceli vakit geçirip muhteşem görüntüleri gelen Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem kareleri getirmeye ve kamera arkası görüntüleri sizlere iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık